Evet, herkese merhaba çocuklar. İkinci üniteye başlıyoruz. Our theme is sports, you see. Spor ünitemiz. Spor ünitemiz ismi basit gibi gelebilir ama bu ünite biraz daha kapsamlı 7. sınıflarda. Spor ünitemizin içerisinde sporları öğreneceğiz. Sporların yanında equipments, yani ekipmanlar, sporlarda kullanılan aletleri, edevatları öğreneceğiz. Oralarda bazı yeni, belki bilmediğimiz birkaç tane fiil, kelimeler de çıkacak. Ben şimdi slide üzerinden bu videoda sadece kelimeler üzerine duracağız. Gramer konusu yok. Gramer de olacak bazı ama sonraki videolarda. İlk videomuzu izlerken lütfen kelimeleri defterlerinizi açın. Benim gibi 1, 2, 3 diye bazı önemli başlıklar altında sporlar, ekipmanları, fiiller, kullanılan önemli fiiller diye gruplandırarak lütfen videoyu izlerken yazalım. Zaten bir ünitede eğer kelimelere hakim olunduysa sorulan soruların büyük oranda çoğunluğuna cevap doğru verilir zaten. %80, %90 bir soruyu rahatlıkla yaparsınız kelimeyi iyi biliyorsanız. Şimdi başlayalım bakalım, sizler de yazın. Başlığımız sports. Okay. Football, soccer. Football, soccer. İkisi de eş anlamlı. Futbol demek bazen soccer şeklinde iki tane C harfiyle soccer şeklinde yazılır. Okay, İbrahimovic'in kafasından ikinci S'yi göremiyorsunuz tabii ki. Football or soccer. The next one is basketball. Basketball. Okay. Basketball. Siz şimdi mesela bu kelimeleri İngilizcelerini alt alta yazıyorsunuz. Türkçelerini yazmayabilirsiniz ama ben biliyorum diye de düşünmeyin lütfen. Yazın. Basketball yazısı kalsın defterinizde. Voleybol, voleybol. Okay. Görüyorsunuz ball kelimesi top. Top ile oynanan birçok sporun sonunda var bu. Aerobics, aerobics. Okay. Aynısı zaten bunlar aerobik. Evet, bu mesela yeni archery, archery yazın lütfen. Archery okçuluk diye Türkçesinde yazın. Archery okçuluk. Y harfini düşürürsek archer dersek o da okçu olur. Onu yapan bu kişiye de he is an archer. O bir okçudur. Okay. The next one badminton. Badminton. Okay, badminton. Türkçeleri aynı. Normalde mesela bu 2000'den önce olmayan bir spor. Yeni bir spor bulunduğunda veya herhangi bir teknolojik alet bulunduğunda onu bulan ülkeler isimlerini koyarlar. Diğerleri de genellikle telaffuzuyla veya yazısına çok benzeterek aynısını alır, çok değiştirmeden.
Baseball, baseball, baseball. Okay. You see baseball Türkçesi. Bowling, bowling. Okay. Umarım yani belki durdurmadan bile yazabilirsiniz. Zaten yavaş geçiyorum. Boxing, boxing. Okay. Box görüyorsunuz zaten şu ana kadarkilerin tamamı neredeyse aynı. Bir archery, okçuluk hariç. Okay. Bir tanesini çabuk geçmiş olduk. Canoeing. Evet. Boxing'den sonra şu geliyordu. Onu çabuk geçtiğimiz için geri döndüm. Canoeing. Okay, kanoculuk. Canoeing, kano. Bu da İngilizceden gelen bir söz. Kano kelimesi. Climbing, climbing, tırmanış, tırmanma diye yazabilirsiniz. Türkçesini yazıyorsanız climbing, tırmanma. İngilizce'de fiilli olanlarda aktivite olarak ifade edilmek istenirse ing takısıyla ifade ediliyor. Swim yüzmekse swimming yüzme. O sporun ismi anlamına gelir. Ing ile fiillerin sonuna ing koyarsak onu isimleştirmiş oluruz. Türkçedeki tabiriyle fiillerden isim yapma ekidir ing eki. Okay, mesela cycle bisiklete binmek, cycling okay bisiklet sürme. Sporun ismi bu. Cycling. Okay, cycling is my favorite sport maybe. Böyle kullanabilirsiniz. Cycling bisiklete binme. Gymnastics. Gymnastics. Okay. Gymnastic diye Türkçesinde yazabilirsiniz. Bazen jimnastik gibi söylenir ama gymnastic. Okay, gymnastics. The next one, handball. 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 Okay, Türkçesi yine handball. Tabi el topu görüyorsun değil mi? Hand, el olduğu için. Football, handball. Okay, the next one, ice hockey. Ice hockey. Buz hokeyi, buz hokeyi diye Türkçesinde yazabilirsiniz. Biz slide üzerinden görmenin en güzel tarafı, mesela biz bunu sadece tahtaya yazıp Türkçe, İngilizce kelime karşısına Türkçesi, İngilizce kelime karşısına Türkçesi yazmış olsak sadece böyle çok daha soyut bir kavram gibi oluyor. Ama şu an resmiyle gördüğünüzde somutlaşmış oluyor. Onu görüyorsunuz ve ezberlemeniz, öğrenmeniz çok daha basit olacaktır. Yani bazen buz hokeyi deyince aklınızda bazı öğrencinin bir şey canlanmaya da bilir. O yüzden resmi gördüğünüzde daha iyi ezberlersiniz umarım.
Ice skating, ice skating, buz pateni, buz pateni. Judo, judo, okay, J ile değil de judo, judo, okay. Karate, aynı görüyorsunuz. Hiç yazısında hiçbir değişiklik yok. Karate gibi de bazen çıkar. The next one, rafting, rafting, okay. Türkçesi de rafting. Bir su sporu gördüğünüz gibi nehirlerde yapılan birazcık tehlikeli. Rafting is sometimes a little dangerous maybe rafting. Okay. The next one, okay, çoğunu düzelttim zannediyorum ama burada küçük bir hata olmuş. Roller skating, iki harf aşağıda kaldı ama düzgün yazarsınız. Roller skating, paten diye görüyorsunuz resmi de. Ayağındaki ekipmanı da görüyorsunuz. Roller, roll yuvarlanmak demek, böyle tekerlekli şeyler için kullanılıyor. Roller skating. The next one is swimming. Demin söylemiştim. Gördünüz değil mi? Swim yüzmek. Swimming yüzme. Sporun ismi swimming. Okay. The next one surfing. Surf yapma. Surfing. Okay. The next one table tennis. Yes, table tennis is my favorite sport. Table tennis is my favorite sport and I can play table tennis very well, I think. Table tennis. Okay, masa tenisi çok severim. Tennis. Yes, is my favorite. Tennis. Water polo. Water polo. Hatta böyle biraz söyleyerek. Water polo. Okay, su topu diye yazabilirsiniz. Wrestling. Evet, mesela bunu belki unutanlar vardır. Wrestling. Bakın V wrestling değil. W is not pronounced. Wrestling, wrestling. Okay. Güreş. Evet, buraya kadar şimdi sporlarımızı yazdık. 20-25 tane sporumuz vardı. Şimdi ikinci olarak Sport Equipments başlığını atın lütfen defterlerinize. Sport Equipment, hatta bir de sonuna S koyun, ben oraya yazmayı unutmuşum. Sports Equipments, spor ekipmanları diye. Şimdi başlayalım bunları da yazmaya. Yetiştiremediğiniz zaman lütfen videoyu durdurun, yazıp devam edin. Ben biraz yavaş hareket ediyorum. Hiç durmadan bile birçoğunuz yazacaktır zaten. Sports Equipments, spor ekipmanları. Bat, bat, sopa. Ama gördüğünüz gibi normalde bat, the first meaning is yarasa, değil mi? Yarasa demek ilk anlamı Batman'den biliyorsunuz ama sporda sopa, bowling sopası için kullanılıyor. Pardon, beyzbol sopası için, <laughs> bowling dedim. Beyzbol sopası için kullanılıyor bu. Bat, sopa. Okay. Bunu beyzbol sopası ve benzeri şeyler için karşımıza çıkabilir kitabımızda.
Goggles, goggles, gözlük. Bu da gördüğünüz gibi deney amaçlı da var. Mesela o da aynı goggles veya yüzmede kullanılan, scuba diving'de kullanılan da goggles diye geçiyor. Gloves, gloves, eldiven. Gördüğünüz gibi normal kışın giydiğimizin ismi de gloves. Parmaklı olan, beş parmak şeklinde olan. Çünkü öbürü Newton'da, o farklıydı. Gloves, eldiven. Bu box'ta da aynısı kullanılıyor. Hoop, hoop. Okay, it means çember. Okay, çember, çember veya pota diye yazabilirsiniz. Hoop, çember, pota. Ice skates, ice skates, buz pateni. Alet tabii ki. Gördüğünüz gibi bakın roller skates. Roller skating yaparken kullanılan ayakkabının ismi roller skates. Okay, yine paten. Racket, racket, okay, raket. Masa tenisi de olabilir. Shuttlecock, okay, shuttlecock. Bu da badminton'ın topu için kullanılıyor. Normal diğerler için ball kelimesi kullanılır ama shuttlecock. Shuttle mekik anlamına geliyor. Bazen normal böyle mekik çekme spordaki de olabilir veya genellikle mekik dokumak diye bir tabir vardır böyle terzilikte falan. Gidip gelmek, gidip gelmek anlamında. Shuttle onun için kullanılır. Gidiş geliş. Mesela şehir içi servis araçlarına shuttle kelimesi kullanılır. Servis arabası demek shuttle. Burada da shuttlecock, yani böyle hızlı gidiyor birden düşüyor ya yere. O yüzden böyle bir isim tercih ediyorum. Shuttlecock. Mekik dokuyor gibi böyle hızlıca gidip duruyor aniden. Okay, böyle enteresan bir top tabii ki. The next one is weights. Weights. Okay, bu da ağırlıklar yazın. Weights, ağırlıklar. Okay, bu da geçecektir kitabımızda. Rope. Rope, ip. Skip a rope'dan hepiniz hatırlıyorsunuzdur. 3. 4. sınıftan beri. Rope. Evet, burada şimdi ekipmanlarımız bitmiş oldu. Şimdi birkaç tane de önemli fiilimiz var. Fiillerden sonra yine birkaç da ekstra kelimeler geçecek. O şekilde bugünkü slaytımızı bitirmiş olacağız. Umarım yazıyorsunuzdur. Böyle hafife almayın lütfen. Görüyorsunuz arada ekstra bazı kelimeler çıkacak. Bunlar da yazmadığımız zaman, öğrenmediğimiz zaman biz de soru kaybetmemize neden olacak. Yazılarda da puan kaybetmemize neden olacak ve her sene üzerine koyarak gidildiği için ileriki senelerde problem yaratacak. Verbs, fiiller, 3. başlık. Ben buraya numara 3 yazmayı unuttum ama 3. başlığımızda verbs çocuklar, fiiller. İlk fiilimiz win veya beat. İkisini de yazın lütfen. Win çoğunuz biliyor. Beat de yazın.
Bu da kazanmak demek. Win or beat means in Turkish kazanmak. The next one is lose. Lose. You see? Görüyorsunuz zaten. Kaybetmek. Lose, kaybetmek. Bir eşyamızı kaybetmek de olabilir. Sporlarda yenilmek anlamında da kaybetmek, yenilmek diye de yazabilirsiniz. Yenilmek. Draw. Draw. Bakın bu işte en enteresan fiillerden biri. Normalde draw a picture, resim çizmektir, çizgidir. Draw, berabere kalmak diye yazın. Sporlarla ilgili bir yerde okursanız, herhangi bir spor sayfası okuduğunuzda veya işte parçayı okurken göreceğiz zaten. Beraberlik anlamında berabere kalmak, draw, çizgi. Evet, the next one is hit. Hit, vurmak. Hit. Okay, gördüğünüz gibi elindeki beyzbol oynuyor ve elindekinin adı ne? Bat. Değil mi? Bat. Beyzbol sopamızın ismi bat. Yarasa gibi. Yarasa da, beyzbol sopası da bat. Okay, train. Write please, okay. Train, antrenman yapmak. Train, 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 antrenman. Antrenman yapmak. The next one is run. Koşmak. İşte sporlarda olduğu için tabii ki okuyacağız. Jump. Sevinmiş. Demek ki kazanmış. Jump ne yapmak? Zıplamak. Resimde görüyorsunuz zaten. Atlamak, zıplamak yazabilirsiniz. Score a goal. Okay. Gol atmak. Score. Score zaten İngilizceden geldi. Kullanıyoruz. Score. Score a goal. Gol atmak. Gol yapmak gibi bazen çevirileri de böyle duyabiliriz. Okay. Verb'ler de bitti. Tabii benim burada gösterdiklerimin haricinde illaki kitabımızda karşımıza çıkacak. Kitabımızın en son kısmında zaten ünite kelimeleri diye bir kısmımız var. Oradan da bakabilirsiniz. Hepsini kapsamıyor bizdeki, benim şu an kullandığım slaytım. Yani tamamını böyle didik didik etmiyoruz ama parçaları okurken bir kısmını bilmiş olacağız. %70'ini eğer bunları ezberlerseniz kalanları da arada zamanı geldikçe nasıl kullandığını göre göre öğrenip ezberlememiz lazım. Extra word, ekstra kelimeler diye dördüncü grup olarak başlık atarsanız son olarak neymiş bakalım? Spectator, taraftarlar. Bunu mesela büyük ihtimalle çoğunuz ilk defa duyuyorsunuz. Spectator, spectator, taraftarlar. Yazın lütfen. Player, oyuncu, player, oyuncu. Orada da bildiğiniz, herkesin çok iyi tanıdığı bir oyuncu var. He's a very good player. He is the best player in the world maybe. Okay. Team. Team. Takım. Takım.
Okay, goal. Biliyorsunuz zaten goal adı üzerinde. Burada goalkeeper, kaleci gördünüz mü? Gol tutucusu, keep tutmak demek. Goalkeeper, goalkeeper. Okay. Goalkeeper. And son kelimemiz de referee, referee, pardon, referee diyorum, referee, referee. Okay, bu da hakemimiz. Biliyorsunuz bu da çok ünlü, artık dünyaya ismini duyurmuş bir hakem. Referee, hakem. Burada olmayan kelimeler de var. Mesela biz spor ünitesini işlediğimizde spor ünitesinin ekipmanları da geçecek. Bir de burada aslında slayta koymam gerekirdi belki ama onları zaten kitabımıza başlar başlamaz göreceğiz. Sporun türleri olacak. Nasıl kategorize ediliyor diye. Indoor sport, outdoor sport olacak. İçeride oynanan oyunlar, dışarıda oynanan oyunlar diye, sporlar diye. Bir de individual sport, team sport. Demin zaten team kelimesi geçti, takım kelimesi. Takım sporları ve bireysel sporlar, individual sport diye. Okey. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım defterlerinize yazıyorsunuzdur, yazmışsınızdır. Okullar açılırsa, açıldığında zaten kontrol yapacağım. Bakalım yazıldı mı, yazılmadı mı bizzat görmüş olacağız. Tekrardan izlediğiniz için teşekkürler çocuklar.